Selamlar dostlar, kanalıma ve yepyeni bir Brawl Stars videoma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Gördüğünüz kadarıyla şu an Draco'yu almış bulunmaktayım. Her videomda bahsettiğim gibi Draco'yu alıp maxlayacağım ve kasacağım diye de bahsediyordum ve Draco'yu yanlışlıkla <laughs> aldım. Nasıl aldım diye sorarsanız geçen sezondan kredi biriktiriyordum. Krediler kalmıştı. Drago'yu iki elmasa filan alıp video çekmeyi düşünüyordum ama nasip de olmadı. Böyle almak varmış. Neyse dostlar, Drago'yu kendiliğinden oyun verdi. Yanlışlıkla da olsa almış olduk. Bu videomuzda da dostlar Drago'yu maxlayacağız ve oyun atacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Hemen direkt videoya geçelim. on altı bin güç puanım var. on binde altınım var. Umarım yeter Drago'yu maxlamaya. Şöyle direkt basıyorum. Dostlar şöyle bir hemen seriden dokuz seviye yap. Direkt. Şunlar hangisi iyi ya? Bu mu iyi, bu mu iyi? Şimdi bilemedim. Her beş saniyede bir mızrak hücumuyla hasar verdiği düşmanları zayıflatır. Zayıflayan düşmanlar beş saniyeliğine yüzde otuz beş daha fazla hasar alır. Buna bakayım. Ejderha saldırısı kullandığında Drago iki bin dört yüz yetmiş beş puan. Buna ben bir bakacağım dostlar. Onun öncesine aksesuar olarak bu muydu? Drago iki saniyeliğinde bir sağlık puanının altına düşmez. Buydu herhalde ya. Bu kalkan olan buysa bunu alıyorum. Şöyle. Dostlar, e, beş bin dokuz yüz altınımız kaldı. Bir de yıldız gücü alalım. Sar alanı alalım ya. Aldım dostlar bunu. İşaretli yıldız gücünü de aldık. Bir de ne çekelim? Bir kalkan alalım. Evet dostlar, şöyle bir kalkan da aldık. Şöyle bir daha basıyorum. Yükselttim. Ve on seviye yaptık arkadaşlar. Buradan bir de güç almak istiyorum ben. Gücü de aldık. Seriden bir on seviye yaptık. Bunun şerefine bir like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Dostlar hemen bir gameplay. Şöyle arkadaşlar hemen direkt ilk maçımıza başladık. Hemen şöyle şuradan seriden kutuları hemen alacağım. Böyle vuruyorum. Hasar iyi vuruyor bu arada. He. bin yedi yüz doksan beş iyi bir hasar bence. Şu Poco'yu hemen keseceğim. Şöyle Poco öl artık. Poco'yu öldürdüm. Bu arada arkadaşlar e, Drago nerf yedi. Nerf yediği halde bence hali güçlü bir karakter. Nerf yemeden önce kullanmak isterdim. Şöyle koltuğu hemen kesiyorum. Kestim. Şunu da keselim. Bence hali güçlü bir karakter ya Drago. on seviye de yaptık da bayağı güçlü bence. Bir seviye haline hiç bakmadık. Ama on seviye cidden bence güçlü bir karakter. Bayağı güçlü bir karakter. Benim hoşuma gitti. Adam alana öldü ya arkadaşlar. <laughs> Birinci olduk neyse güzel bir şekilde. Şöyle ilk maçımızdan birinci olduk. Hemen direkt ikinci maçımıza geçelim dostlar. İkinci oyuna başladık arkadaşlar. Şöyle hemen yine kutu attı yanımıza. Kutumuzu kıralım. Bir de sekiz bitimiz var. sekiz bit sen direkt öl kanka. Sen doğduğuna pişman olacaksın. Şöyle sekiz biti hemen kestim. Kutuyu da alıyorum şöyle yavaştan.
Kestim. Arkadaşlar yayın filan da açıyorum bu arada. Gelmeyi unutmayın yayınlara. Yayınlar da güzel geçiyor ve burada bir Nita var. Nita'yı da hemen kesiyorum şöyle. Nita'yı kestik. İki de yükümüz var. İki yükü de alalım. Yayına gelenlerle güzel zaman geçiriyoruz, vakit geçiriyoruz. Sizler de gelmek isterseniz saat yedi gibi, sekiz gibi yayında oluyoruz arkadaşlar. Gelmek isteyenler buyursun gelsin diyorum ve birinci olduk tekrardan. İkinci maçımızı da birincilikle bitiriyoruz güzel bir şekilde. Üçüncü maça başladık arkadaşlar. Dört tane yük var bu arada burada. Barley'i hemen öldürdüm. Şöyle. Şurada bir de Jack var. Jack'i de öldürelim hemen. Jack'i de öldürüyorum. Şöyle ulti basayım. Ulti. Bu arada Dragon'un ultisi bence güzel ulti. He. Benim çok hoşuma gitti ultisi. Güzelmiş. Bayağı geç olsa da Drago'yu bayağı geç almış olsak da arkadaşlar bence güzeldi ya. Keşke baştan alsaydık Drago'yu. Pişman oldum şimdi bir tık. Daryl kardeş bence hiç ejderhası olan bir adama bulaşma. Çünkü bu bir fıçısı olan bir adamın harcı değil. Son adam nereye saklandı acaba ya? Şöyle bakıyorum. Aa, buraya girmiş bu da. Bunu da hemen öldürüyorum dostlar. Ve tekrardan birinci olduk. Güzel bir şekilde bu maçta birinci olduk. Dostlar videomuz buraya kadardı. Bu videomuzda da Drago'yu alıp maxladım. Ama e, dört rütbede bıraktım. Bunu yirmi dört saat boyunca Drago oynadığım videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atarak yorumlara yirmi dört saat boyunca Drago oyna yazarsanız yirmi dört saat boyunca sizlerle birlikte Drago oynayacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.